Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın isimleri bizlere yalnızca bilgi vermek için değil, kalplerimize huzur, hayatımıza yön vermek için vardır. Bu videoda yüreklere dokunan bir ismi hep birlikte öğreneceğiz. ElKayyum. Hazırsanız başlayalım. ElKayyum, varlıkları ayakta tutan, insan zayıftır. Bir an bile nefes almadan, su içmeden, yemeden yaşayamaz. Her şey bir düzene bağlıdır ama o düzeni ayakta tutan kim? İşte burada ElKayyum olan Allah'ınKudreti devreye giriyor. ElKayyum, varlıkları ayakta tutan. O, gökleri direksiz yükselten, dünyayı dengede tutan, kalpleri attıran, nefesleri aldıran. Her şey onun iradesiyle varlığını sürdürüyor. Düşünsene, gece ve gündüz yer değiştiriyor, yağmur toprağa can veriyor, yıldızlar yörüngesinde şaşmadan dönüyor. Tüm bunlar nasıl kusursuz bir şekilde işliyor? Çünkü Allah kayyumdur. O her şeyi korur ve her an gözetir. Ve unutma, sen de onun kudretiyle ayaktasın. O dilemezse ne bir adım atabilirsin ne de bir söz söyleyebilirsin. Ona dayanırsan güçlü olursun, ona güvenirsen asla düşmezsin. Öyleyse ElKayyum olan Allah'ı unutma. Hayatındaki her şeyin onun kudretiyle ayakta durduğunu bil ve yalnızca ona güven. Çünkü ondan destek alan asla yıkılmaz. Bu videoda öğrendiğimiz isim hepimizin kalbine huzur versin. Unutmayalım ki Allah'ın isimlerini öğrenmek sadece bilgi edinmek değil, ona daha da yakınlaşmaktır. Rabbim hepimize bu yakınlığı nasip etsin. Allah'a emanet olun.